Herkese merhabalar, Otobilgi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda araçlarımızın lastiğini değiştirirken birçoğumuzun yaptığı yedi büyük hatadan bahsedeceğiz. Yaptığımız ilk hata aracın lastiğinin patladığı yerde lastiği değiştirmeye çalışmak. Aslında yer müsaitse bu bir sorun değil ama yer müsait değilse, yani yolun ortasıysa veya herhangi başka bir kazaya sebebiyet verecek bir durum varsa bu bir hata olmuş oluyor. Yapmamız gereken şey ise ortamın güvenliğini sağlamaktır. Yani aracımız yoldaysa mümkün olduğunca yolun kenarına almak ve başka herhangi daha büyük bir kazaya sebebiyet vermemek. Ama bunu yapmak mümkün değilse o zaman yapacağımız şey reflektörlerle veya farklı uyarı işaretleriyle orada bir sorun olduğunu, oraya yaklaşan sürücülerin dikkat etmesi gerektiğini sağlayabilmek. Yaptığımız hatalardan bir diğeri de aracı kirikoya kaldırıp daha sonra bijonları gevşeterek lastiği sökmeye çalışmaktır. Bu çoğu zaman aracın kirikonun üzerinden düşmesine, farklı farklı çeşitlerde zarar görmesine sebep verir. Doğru yapılması gereken şey ise şudur. Öncelikle aracı kirikoya kaldırmadan bijonları gevşetip daha sonra aracı kirikoya kaldırdıktan sonra bijonları tamamen sökmektir. Yaptığımız bir diğer hata ise araca kirikoyu ortadan vurmak. Bu hem aracımızın bir tarafının yükünü diğer tarafına fazlaca bindirmeye sebep verir, hem de aracınızın daha fazla kirikodan düşmesine sebebiyet verebilir. Yapmamız gereken ise kirikoyu aracın patlayan lastiğinin yirmi santim kadar içerisinden olacak şekilde marşpiyerden kaldırmaktır. Bu sayede düşme riskini en aza indirerek güvenli bir işlem yapmış oluruz. Bu arada kirikolarda dikkat edilmesi gereken bir şey de şudur. Eğer kirikonuz tek ayaklıysa, yani çapraz ayaklarla kaldırma durumu yoksa çok daha fazla dikkat etmelisiniz. Çünkü o kirikolarda aracı kaldırırken biraz da ileriye götürme durumu söz konusudur. İki katı dikkat etmek gerekir. Hem çok aşırı kaldırmamak hem de kirikoya kaldırdığımızda aracı çok fazla sallamamak gerekir.
Yapılan hatalardan bir diğeri de bijonları sökerken anahtarı çok fazla zorlayarak anahtarın kırılmasına sebep vermek. Tabii ki kompresörlü hava makinalarıyla sıkılan bijonları elle sökmek o kadar da kolay olmayacaktır. Ama bunun da bir kolay yolu var. Bir uzatma kolu kullanarak bijonlarınızı rahatlıkla sökebilirsiniz. Uzatma kolunu elinizden geldiğince uzun olarak bulundurmaya çalışın. Çünkü uzatma kolunuz ne kadar uzunsa o kadar kolay sökme işlemi yaparsınız. Uzatma kolunuz bijonun kolunu iki katı daha fazla uzatıyorsa uygulayacağınız güç aynı güç olsa da iki katı daha fazla kuvvet uygulamış gibi kolaylıkla bijonları sökebilirsiniz. Şu an biz size düz bir yerde müsait bir ortamda lastik değiştirmeyi gösteriyoruz ama lastiğimizin patladığı ortamlar her zaman lastik değiştirmeye müsait ortamlar olmayabiliyor. Rampalarda yapılan bir hata da herhangi bir önlem almadan araç kirikoya kaldırılıyor ve aracın kayarak başka büyük kazalara sebebiyet vermesi gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yapmamız gereken, ister ön tekerlerden biri patlasın, ister arka tekerlerden biri patlasın, aracınızın en azından bir lastiğine önlem olması için bir engel koyun. Engeliniz yoksa bir taş da koyabilirsiniz. Bu sayede aracınız kirikodayken herhangi bir düşme vesaire durumu olsa bile o koyduğunuz engel, koyduğunuz taş aracınızı kaymaktan, başka kazalara sebep vermekten koruyacaktır. Stepnelerimizi sürekli kullanmıyoruz ve kontrol de etmiyorsak zaman zaman havasının inmesi gibi durumlar yaşanabiliyor. Peki lastiğiniz patladı, stepnenizin havası inik, stepneye hava basmanız da lazım. Yapmamız gereken şey burada da şudur arkadaşlar. Aracı lastiğin üzerine indirdikten sonra değil, araç kirikodayken lastiğe hava basmaktır. Bu sayede lastiğimize havayı hem daha kolay hem de daha kısa sürede basarız.
Son olarak yaptığımız hata ise ilk olarak saydığımız hatayla ters orantılı. Yani aracın lastiğini değiştirdikten sonra bijonları araç kirikodayken sıkılaştırmaya çalışmak. Bu da çoğu zaman aracın kirikodan düşmesine ve çeşitli zararlar görmesine sebebiyet veriyor. Yapmamız gereken bijonları taktıktan sonra sıkılaştırma işini aracı kirikodan indirdikten sonra yapmak. Böyle yaparsak hem aracımızın kirikodan düşerek zarar görmesini engelleriz, hem de bijonlarımızı daha sağlam bir şekilde sıkarız. Bu arada bijonları sıkarken de hunharca böyle bütün yükümüzü üstüne vererek sıkmamızın da bir manası, bir mantığı yok arkadaşlar. Hatta çok aşırı sıkmaya çalışmanın zararı bile olur. Yapılması gereken doğru orantıda, doğru biçimde bijonlarımızı sıktık. Kuvvetlice çevirmeye çalıştığımızda bijon anahtarımız dönmüyorsa o bijon sıkılmış demektir. Daha fazla sıkarak yuvalara zarar vermemek gerekir. Benim lastik değiştirme ile alakalı aktarmak istediklerim, aklımda olanlar bunlar. Unuttuğum, atladığım farklı bir hata varsa yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.